Yazılım mühendisliği prensipleri. Bu kısımda ileride daha detaylı olarak açıklayacağımız birkaç prensipten bahsedeceğiz. Gelecekte muhtemelen uygulamanızın kullanıcısı olacak insanları olabildiğince erken ve sık bir şekilde uygulama geliştirme sürecine dahil edin. Başlangıç için uygulamanızın bir prototipini yapın ve adım adım geliştirin. Uygulamanızı aşamalı olarak kodlayın ve test edin. Bir seferde birden fazla bloğu kodlamayın ve test etmeyin. Kodlamaya başlamadan önce uygulamanız için bir mantık oluşturun. Parçala, böl, yönet ilkesini uygulayın. Sizin anlayabilmeniz ve diğer programcıların anlayabilmesi için kod bloklarınıza yorum ekleyin. Uygulamanızı kağıt ve kalemle tasarlamayı öğrenin. Böylece uygulamanın mekaniğini anlamanız daha kolay olacaktır. Eğer bu bahsettiğimiz prensipleri uygularsanız, uygulamanızı yazarken zaman kaybı yaşamayacak ve hata yapma korkusundan kurtularak daha başarılı yazılımlar geliştirebileceksiniz. Bazı prensipler size mantıksız gelebilir ve kullanıcının ne isteyebileceğini düşünerek uygulama sürecini geliştirmeye başlayabilirsiniz. Size böyle bir durumda yapmanız gereken şey için önerimiz ise bir şeylere başlamadan önce ilk prensibi tekrar okuyup kullanıcının ne istediğini nasıl anlayabileceğiniz konusu üzerinde çalışmanız. Gerçek problemler üzerinde çalışın. Gerçek bir problem çözmek, başarılı, şaşırtıcı ve hatta karlı bir uygulama yapmak için gerekli olan şeydir. Problemin ne olduğunu anlamak için bu probleme sahip kişilerle konuşabilirsiniz. Bu teknik kullanıcı odaklı tasarım olarak anılır ve daha iyi uygulamalar geliştirme imkanı sağlar. Kullanıcı odaklı tasarım, gelecekte muhtemelen kullanıcınız olacak kişilerle fikir alışverişinde bulunmanız ve sık sık onlarla iletişim içinde olarak projenizin erken evrelerinden itibaren projenizin gelişimine onları da dahil etmeniz olarak tanımlanabilir. Kullanıcı odaklı tasarıma projenizi oluşturmaya başlamadan önce başlamalısınız. Bir prototip oluşturun. Kullanıcı odaklı tasarım yaparken kullanıcıları projenize dahil etmenizi ve onların uygulamanız hakkındaki fikirlerini almanız gerektiğini söylemiştik. Pek çok kullanıcı uygulama kağıt üzerindeyken, yani gerçek anlamda uygulamanızı kullanamıyorken, uygulamayı kullanıp deneyim edinemeyeceğinden doğru fikirler veremeyebilirler. Bu durumun önüne geçmek için bir prototip oluşturmanız şarttır. Prototip, uygulamanın tam olarak tamamlanmamış ham halidir. Prototipi hazırladığınızda görsel arayüzü veya eksik kalmış şeyler için endişelenmenize hiç gerek yok. Siz yalnızca kullanıcıya uygulamanızı kullandırarak edineceği deneyimleri ve vereceği fikirleri dinleyin.
Uygulamanızı kademeli olarak geliştirin. Pek çok programcı bir uygulama yazmaya başlarken uygulama için gereken bütün kod bloklarını bir anda yazıp bitirme eğilimindedir. Örneğin bir quiz uygulaması yapan programcı muhtemelen quizin içerisindeki soru ve cevapları içeren bloğu, cevapları kontrol edecek bloğu, kısacası uygulamanın mantığını oluşturan bütün blokları bir anda yazacak ve uygulamayı test etmeye çalışacaktır. Bu yaklaşım oldukça yanlıştır. Çünkü programcı büyük ihtimalle bir hata ile karşılaşacak ve pek çok kod bloğu bulunduğundan hataya sebep olan parçayı bulması zorlaşacaktır. Bunun yerine her kod bloğu kademeli olarak sıra ile yazılmalı ve test edilmelidir. Böylece hataları bulmak ve düzeltmek çok daha kolay hale gelecektir. Kodlamadan önce tasarlayın. Programlamanın iki temel özelliği vardır. Uygulamanın mantığını anlamak ve bu mantığı uygun programlama diliyle kodlamak. Kodlamaya başlamadan önce uygulamanın mantığı üzerinde biraz zaman harcayarak uygulamanın kullanıcı arayüzü ve iç yapısı için neler yapılması gerektiğini belirleyin. Her bir kod bloğunun event handlers'ının mantığını koda dökmeden önce iyice anlayın. Bazı programcılar dizayn için akış diyagramları, yapı şemaları kullanırken bazıları ise el ile çizim yapmayı tercih edebilir. Ancak yapılan bir yanlış var ki o da dizaynı kod bloklarının yanına yorum olarak eklemek, ayrı bir doküman oluşturmamaktır. Bu yaklaşım, yani aynı anda hem uygulama mantığını oluşturmak hem de bu mantığı koda dökmek, kullanacağınız programlama dili basit olsa bile sizi yavaşlatacak ve hata yapmanıza sebep olacaktır. Bu yüzden uygulamanızı yazarken bilgisayarınızdan uzaklaşın ve öncelikle tasarımı yapın. Daha sonra bu tasarım mantığını koda dönüştürün. Böylelikle daha başarılı uygulamalar yapabileceksiniz. Kodlarınıza yorum ekleyin. Eğer kod bloğunuza o bloğun ne için olduğunu açıklayan bir yorum eklemezseniz, haftalar sonrasında kod bloklarınıza baktığınızda o kodları yazarken ne düşündüğünüzü ve ne için yazdığınızı muhtemelen unutacaksınız. Aynı şekilde kodlarınızı geliştirmeye açık bir şekilde diğer programcılara sunduğunuzda da onlar sizin kod bloklarında ne anlatmak istediğinizi anlamayacaktır. Uygulamanızın uzun ömürlü ve kullanışlı hale gelmesini istiyorsanız kod bloklarınıza o kodların ne hakkında olduğunu ve ne için yazıldığını yorum olarak eklemelisiniz. Yorum ekleme işlemini App Inventor'da kod bloğunuza sağ tıklayarak ve yorum ekle seçeneğini seçerek kolayca yapabilirsiniz. Böl, parçala, yönet. Problemler bir bütün olduklarında olduğundan daha büyük ve sıkıntı verici olur. Bu sorundan kurtulmanın iki basit yolu vardır. Bunlar problemi A, B, C şeklinde parçalayarak tek tek ele almak veya problemi katmanlara ayırarak bu katmanları basitten karmaşığa sıralamaktır.
Katmanları bölme işlemini bir eylem belirleyip onun istediğiniz şekilde çalıştığından emin olduktan sonra gittikçe zorlaşan katmanları adım adım ekleyerek ve her adımda katmanları test ederek yapabilirsiniz. Bir programcı uygulamayı geliştirirken uygulama çalışır halde olmadığından yazdığı kod bloklarının sırasıyla çalıştığını ve kodda yazan eylemleri gerçekleştirdiğini varsayar. Aslında olması gereken ise bir yandan kodu yazarken diğer yandan da uygulamanın nasıl davranacağını gözünüzde canlandırmaktır. Programlamaya başladığınızda özellikle yeni başlayanlar sık sık yaptıkları uygulamaların çalışmadığını veya istedikleri gibi davranmadığını söylerler. Bu sorunun önüne geçmenin ilk yolu uygulamayı benimsemek, uygulamanın kontrolünün sizde olduğunu bilmektir. Bu aşamadan sonra uygulamada bulunan kod bloklarının nasıl çalıştığı açık bir şekilde çizilmeli, son kullanıcının başlattığı event handlers'lar zihinde canlandırılarak her bir elementin nasıl davrandığı gösterilmelidir. Bu adımları uygulamak sizi uygulamanın içindeki her bir dil elementinin ne yapacağını bilmeniz hakkında geliştirecektir. App Inventor'da bu elementlere kod blokları adı verilir. Eğer eğitimlerimizde bulunan uygulamalardan birkaç tane yapmışsanız bunları az çok biliyorsunuzdur. Ancak belki de bu konuya mekanik terimleri açısından hiç bakmamışsınızdır. Bir uygulama başladığında bütün component properties'ler, yani bileşen özellikleri, Component Designer, yani bileşen tasarımcısının içinde belirlenen başlangıç ayarlarına göre ayarlanır. Bütün değişkenlerin tanımlamaları ve başlangıç değerleri uygulanır. Screen Initialize Event Handlers'ın içinde bulunan bloklar çalıştırılır. Bir uygulamanın basamaklarını takip etmek, uygulamanın mekaniğini anlamanıza yardımcı olur. Peki bu uygulama basamaklarını takip etmek için ne yapmalısınız? Gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle neler olup bittiğini açık bir şekilde görmek için bütün kalıcı değişkenler ve özellikler için öncelikle bölmeli hafıza kutuları çizmelisiniz. Ekrandaki kod bloğu için Current Question Index ve Question Label Text bloklarını çizmelisiniz. İkinci adım. Tabloda da gösterildiği gibi Current Question Index'in içindeki değer 1'dir. Çünkü değişken değeri uygulama başlatıldığında başlatılır ve Current Question Index değerini 1'e ayarlar. İlk soru Question Label Text'in içindedir. Çünkü Screen Initialize soruyu Question List'in içinden seçer ve yerine koyar. Üçüncü adımda ekrandaki blok kullanılarak kullanıcı Next butonuna tıkladığında ne olacağı belirlenir. Her blok tek tek incelenir. İlk olarak Current Question Index'teki değer artırılır. Var olan bir değeri 1 artırılır. Bloktaki if koşul ifadesi yanlıştır. Çünkü Current Question Index'in değeri Question List'in uzunluğundan azdır. Bundan dolayı ikinci öge seçilir ve Question Label Text'in içine konulur.
Dördüncü adımda Next butonuna ikinci kez tıklandığında ne olacağına bakalım. Current Question Index değeri artırılır ve 3 olur. Peki if koşul bloğunda ne olur? If testinde Current Question Index'in değeri 3, Question List'in uzunluğundan büyük veya uzunluğuna eşittir. Dolayısıyla Current Question Index 1'e ayarlanır ve ilk soru aşağıdaki tabloda gösterildiği gibi Question Label text kutusu içine yerleştirilir. Dördüncü adım penceresinde de gördüğünüz gibi uygulamayı adım adım incelemek listedeki son sorunun hiçbir şekilde gösterilmediği hatasını ortaya çıkardı. Peki bu hatayı nasıl düzeltebileceğimizi biliyor muyuz? Bir uygulamayı yukarıdaki gibi adım adım detaylıca inceleyebildiğinizde bir programcı veya bir mühendis olmuş olacak, programlamanın mekaniğini anlamaya başlayacak, belli belirsiz paragraflar yerine cümle ve kelimeleri kavrayacaksınız. Evet, programlama dili zordur ancak her kelime makine için kesin ve açık anlamlara sahiptir. Eğer her bloğun değişken ve özellik değişimini nasıl planladığını anlarsanız, uygulamanızı nasıl yazacağınızı ve hataları nasıl düzelteceğinizi de anlarsınız.